Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlıklı, sıhhatli olun, mutlu olun. Ben, ailem, kendim için, ailem için, sevdiklerim için ve sizin için her zaman bunu diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bugün uzun zamandır biliyorsunuz birlikte zaten özelden, DM'den yazışarak konuşuyoruz. Artık siz de sınıra geldiniz ve aklınızdaki kişiye mesafenizi koydunuz. Ondan bir haber çıkmadı. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar aklınızdaki kişi sizin bu tepkinizi anlayarak o da mı vazgeçti, o yüzden mi bir haber çıkmıyor, yoksa kendince bir çare, bir çözüm arıyor? Evet, beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım niyet alarak soruyorum. Aklınızdaki kişiye koyduğunuz tavrı fark etti ve o da mı artık vazgeçti sizden veya bir çıkış yolu, bir çözüm yolu arıyor mu sizinle tekrar olabilmek, tekrar toparlayabilmek için? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tüm açılımlarımız zamansız zamana, ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz uyanları. Uymayanlara ne yapıyoruz? Evrene iade ediyoruz. Tüm açılımlarım arkadaşlar, tüm niyetlerim beni takip edip, beğenip, paylaşım yapan arkadaşlarım için. Yorum yapın, beğenin, takip edin arkadaşlar. Tabii ki bana katkınız oluyor. Çok çok teşekkür ederim. Ben tüm niyetlerimi beğenip, takip edip, yorum yapan arkadaşlarım adına alıyorum. Evet, aklınızdaki kişiye artık net bir sınır koydunuz. O da bunu fark edip ne olursa olsun inceldiği yerden kopsun mu dedi ya da kendince bir çözüm, bir çare arayarak, bularak gelip sizin gönlünüzü alacak mı diyoruz. Bakalım. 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 Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ki biraz haberleşmeyi o da şu an durdurmuş. Kendince diyor ki ben haksızım. Evet. Bak son günlerde evet. Hani ne kadar evet egolu olduğu halde bunu söylüyor. Ben haksızım. Yani evet bunu kabul onun yüzüne karşı etmedim, edemedim. Hala da hani kabul edemiyorum, itiraf edemiyorum daha doğrusu. Ama haksız olan benim. Şunu düşünüyorum fakat diyor. Yani o evet bana tavır koydu. Evet kararlı olduğunu da hissediyorum. Ama bunun yanında da onun kalbinde hala benim aşkımın bitmediğini, bitmeyeceğini düşünüyorum. Bu da bana evet bir taraftan ya ne olur gerçekten hani çünkü bunu sizin artık hani rol yapmadığınız, hani daha evvel belki kapris olarak yaptığınız ama şu an evet karar aşamasında olduğunuz, ya benim istediğim gibi olacak ya da artık umudum kalmadı, olmazsa olmasın diyerek yaptığınızı biliyor. Ama gene de diyor ki benim, onun pardon kalbinde benim sevgim vardır. Evet, bu ona biraz bir nebze olsa bir rahatlık veriyor ve o yüzden de evet bir şeyleri toparlamak istiyor. Fakat yine zamana bırakması o güvencesinden kaynaklanıyor. Acaba hani dönerse dönsün bizim sorumuzdaki gibi. Yani ne yapayım, o dönerse ben de önüme bakarım ama mutlu olurum ama mutsuz olurum. Yani o yıkıyorsa ben de bunu toparlayamam da demiyor diyemem arkadaşlar. Evet, üzgün, şaşkın, geçmişi, geçmişte yaşadıklarınızı özlüyor. Fakat yani böyle de mutlu olmaya çalışırım da diyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gerçekten biterse bitsin, ne yapabilirim mi diyecek? Bu şekilde mi bir kararla devam edecek veya size son anda sevgisini, ilgisini belli edecek bir çaba gösterip kurtarmak isteyecek mi ilişkinizi? Devam edelim bakalım. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu kolektifime dahil olan günlerdir buna benzer sorular soruyoruz. Bu kolektifime dahil olan kişilerin maalesef çoğu aklınızdaki kişi sevgisini o da kalbine gömerek net bir adım atamayacak. Size bakıyor, sizi stokluyor, acı çekiyor, mutsuz ama maalesef ki o vurdum duymaz tavrı da mutsuz olduğu halde bir taraftan da kendini motive etmeyi biliyor. Ben yani yapamam ya, ben kimseye evet düşünüyorum, ne olacak diyorum, bitti mi bizim hikayemiz diyorum. Fakat ben kimseye gidip de yani oylusun, boylusun diyemem diyor. Ki bir taraftan da şöyle diyor, o da üzülür. O da üzülür. Yani başta dedim ya hani kalbinizde hala sevgisi olduğunu biliyor. O da üzülür. Ben de üzülürüm. Bakın. Ama o egosu maalesef ki o samimiyetsizliğini diyeceğim, kızdım gene, aşamayacak gibi görüyorum arkadaşlar. Yani bu ayrılığı, bu sizin tavrınıza düşündüğü, istediği, kurtarayım, seviyorum dediği halde yakın bir zamanda altı dolu, gönlünüzü alacak, toparlayacak bir şey yapamayacak, yanlışlar yapacak. <coughs> Şu an bile belki başka kişileri sizin yerinize koymaya çalışıyor. Öfkeli size, sen sizi havalara girdiğinizi, en az sizin de onun kadar üzüleceğini ama sizin ondan bir adım hala beklediğinizi, ona yazacağınız, size yazacağını, işte arayacağını, geleceğini beklediğinizi biliyor ve diyor ki öyle olmaz, hani böyle olur, ben de onu ters köşe yapacağım. O da nasıl ben ondan hiç bu kadar ani bir böyle beklemiyordum çünkü o bendeydi. Hala da diyorum ki var sevgisi ama sevgisi olduğu halde o nasıl beni yok sayıyorsa ben de bu şeye istediğim halde, düşündüğüm halde yok sayacağım diyor arkadaşlar. Düşünceleri bugün bu enerjide böyle. Tabii ki hep söylüyorum sizlere, düşünceler değişebilir, kararlar önemli. Aynı düşünceleri alırsak aklınızdaki kişi de birkaç kere daha bakınca karara varmış, vazgeçmiş deme olasılığımız yüksek gözüküyor. Yine de ben bu aralarda bir şekilde kendini belli edecek, belki bir haber, belki bir yakınından, belki bir sosyal medya üzerinden bir haber bekliyorum. Önümüz bayram, belki onu bahane ederek gibi gibi. Ben ufak da olsa bir adım bekliyorum sizden. Çünkü dünkü açılımda falan baktığımda aynı soruları soruyoruz. Bakalım göreceğiz hakkınızda.